Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikili üçlü Player Games oynayacağız. Bu arada ikili üçlü oyun, yani oyunda belli oluyor ismi. Şimdi kupamız bu olacak. Şimdi burada 7 tane oyun seçeceğiz. Ay geçtim. Bu. Bu arada arkadaşım da var. Tamam bu. Bu. Bunu seçtim. Ama neyse boşver.
Evet, bu oyunumuz nasıl?
Bu oyunumuz ama sana geldi. Dur. Mavi ben olayım mı? Neyse bir şey olmaz. Bundan sonra tanıtacağım arkadaşlar. Bu biraz zor. Çünkü biraz yani bundan başladık. Önce bana geldiğinde yapabiliyorum. Aa gene. Aa bak. Neyse arkadaşlar ben anlatayım. Böyle yaptığımızda böyle küçük noktaya geldiğinde şuraya atarsan bir tane daha atabiliyorsun. Oyun böyle atamazsan sonra direkt bana geçiyor. Oyun şimdi bana geçti.
Yani o delikleri mi atmaya çalışacağız?
Evet. Ama atamadım. Sıra sana geçti. Biraz bu oyundaki oyunlar çok zor arkadaşlar. Birisi süreli, birisi süresiz. Öyle şey. Arkadaşlar biraz zor oluyor. Sıra bende. Hemen oynayayım.
Hanım.
Hemen. Yani annem konuştu da neyse. Oyuna devam. Aa sendeydi. Neyse ben seninkini de yapmış oldum. Vay.
Oo, çok güzel oldu.
Tamam sıra sende. Yani ben yaptım da neyse. Sen de benimkini yaparsın.
Evet, ödeşmiş oluruz.
Evet. Geçiyordu. Şimdi sen yapıyorsun.
Ha, senin hakkında.
Arkadaşlar oluyordu. Arkadaşlar hemen yapalım. Arkadaşımınkini gene yaptım ama neyse zaten bu sondu. Neyse hakkımı yedim. O da benim hakkımı yiyecek maalesef.
Vay, girdin. Şimdi sıra bende. Önce burada başlayalım burası. Çünkü biraz zor olacak bu. Belli yani görüşümden. Arkadaşlar arkadaşım atıyor. Atamadı. Attı. Neyse oyun Allah'tan bitti. Çok uzun süredir bekledik bekledik. Olmadı ya. <sighs> Ben kazanamadım ama arkadaşım kazandı. Bir şey olmaz. Şimdi bu kazanan böyle bir şey çıktığında o kazanıyor oluyor. Ben 0 puanım, o 2 puan. Puanlar bu arada gözüküyor.
Yani ben kazandım birinci oyunu.
Evet.
Bunu nasıl oynuyoruz Ebrar?
Bunu böyle şuraya basıyorsun. Şöyle basıyorsun, bombalara değmiyorsun. Fındıkları almaya çalışıyorsun. Değil mi bombalara? Bu çok zor. Ben öldüm. Hiçbir şey kazanamıyoruz arkadaşlar.
Ben şu an gidiyorum.
Sen bir tane aldın. Arkadaşlar. Çok zor. Acayip zor.
İkincisini aldım.
Öldüm.
Üçüncüsünü aldım.
Alıyordum arkadaşlar. Ya olmuyor. Hep ölüyoruz ya.
Bak benim iki tane kaldı.
Benim 3 tane. Sen de bir tane.
Aa, öldüm yine. Evet.
Arkadaşım kazandı. Ben sıfırım hala. Ama çok zor bir oyundu. Yani titrememiştim ha. Şimdi Sen kazandın. Sen 5 yaptın.
Evet, bunu anlamadık.
Evet, bunu anlayamadık. Ben bunu yapmıştım ama çok zor bir oyun arkadaşlar. Yani size açıklayayım. Şu an en önde arkadaşım. Şu an böyle şeyler seçiyoruz.
Eşleştirme oyunu.
Yani.
Evet, başlıyorum.
Arkadaşım göstersin. Böyle bir tane seçiyorsun. Resmin aynısı olması lazım. Mesela bu. Bu. Bunun resmini yani başlangıçta rastgele kafadan atabiliyorsun yani. Ama çıkmışsa, doğruysa o kazanıyor, bir daha yapıyor. Oo, bu da atayım. Ye, doğru. Bak işte böyle oluyor. Ve doğru. Arkadaşlar ben devam ediyorum. Ay. Yapamadım. Oo, bir daha yapıyorsun. Aa, bu çok. Bu muydu? Yok, bu değil. Buydu. Vay, öndeyim. Arkadaşlar bunu 100 kere seçtik. Orada yani yılan var. Onu seçmeyeceğim bir daha. Oo, bir daha yapıyorsun. Bir daha yapıyorsun. Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar ben kazandım. Yani burada bir şeyler çıkıyor. Ben 2, arkadaşım 6. Bu biraz zor. Bu desenin aynısını yapacağız. Benimki de böyle kaldı.
Önce ben yaptım.
Ya. Bu oyunu hiç anlayamıyorum ben her zaman.
Bunları üst üste delip birisi gelecek bunu ölçecek. Ama düşürmemeye çalışacağız. Arkadaşım böyle değil. Aslında böyle ortaya mı ortaya geldiğinde böyle yapıyoruz biz. O ben yapamadım. Biraz zor benimki. Zor şu anda. Benim yerim çok zor. Ah olmadı. Oh.
Şu borçlarımı da sana. Gelip vereceğim.
O benimki. Benimki biraz uzun diye ben kazandım. Arkadaşlar buna en çok basacağız.
Ebrar yavaş.
Arkadaşlar bu çok zor. Oho, ben bir sürü kazandım. Ben iki elle bastığım için. Arkadaşlar hep ölüp çıkıyoruz ya. O arkadaşım yapıyordu. Ben kazandım.
Hmm.
Arkadaşım kazandı. Ve oyunumuz bitti. Kanalımıza abone olmayı, linke basmayı unutmayın. Ve bunu paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.